Merhaba değerli arkadaşım, ben İ M T Hoca. Hız Yayınları sekizinci Sınıf Matematik Soru Bankası Test altmış dördü seninle birlikte çözüyoruz. Meriç'in telefonunda on iki rock, sekiz pop ve dört rap şarkı bulunmaktadır. Meriç telefonunun rastgele çal seçeneğiyle bir şarkıyı dinlemek istiyor. Buna göre ilk çalan şarkının rap olmama olasılığı kaçtır? Şimdi rap olmamasını istiyor. O zaman buradan, e, rap olmayanlar on iki tane rock, sekiz tane de pop, toplamda yirmi tanedir. Peki tüm olası durumların sayısı nedir? O da yirmi dört tanedir. Bunu sadeleştirirsek bakın yirmi dört dört beş kere, yirmi dörtte dört altı kere, beş bölü altıdır. Doğru cevap burada Denizli olmalıdır. Satranç oyununda fil her zaman çapraz gider. Bu kuralı unutan Yaren aşağıdaki gibi A bir konumunda olan fil ile düz ya da çapraz biçimde bir kare ilerleyerek rastgele bir hamle yapacaktır. Buna göre yapılacak hamleden sonra filin doğru bir yerde olma olasılığı kaçtır? Şimdi bakın bir hamle yapacak, ya buraya gelecek, ya buraya gelecek, ya buraya gelecek. Çünkü hani düz ya da çapraz, düz ya da çapraz bir kare ilerleyerek hamle yapacak. Peki doğru hamle ne? Çapraz gitmesi. Bakın çapraz gittiği yer neresi? Burası. O zaman üç hamleden bir tanesi doğrudur. Doğru cevap o zaman Denizli olmalıdır. Bir televizyonun kanal listesiyle ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. Nil'in bu televizyondan rastgele açtığı bir kanalın numarasının çift olduğu bilinmektedir. Çift olduğu biliniyor. Tamam. Şimdi o zaman yirmi tane kanal varsa bunun on tanesi evet çift olan kanallardır. Kanal türünün çocuk kanalı olma olasılığı nedir? Şimdi çift olanlardan hangileri çocuk ona bakalım. Bakın iki numaralı çocuk, dört hayır, altı hayır, sekiz evet çocuk, sonra on hayır, on iki çocuk, on dört hayır, on altı hayır, on sekiz hayır, yirmi hayır. O zaman burada üç tane çocuk kanalı var çift olanlardan. Olasılığımız istenilen durumların tüm durumların sayısına oranı olduğu için üç bölü ondur. Hocam niye yirmi almadınız da on aldınız? Zaten çift olduğu biliniyor. Yani çift olan kaç tane? on tane. Çiftlerin içinde çocuk kanalı olan kaç tane? üç tane. O zaman üç bölü on doğru cevap Ceyhan. Aşağıdaki elektronik tartıda meydana gelen bir arızadan dolayı ekrandaki bir rakamın yerine soru işareti sembolü görünmektedir. Buna göre soru işaretine gelecek rakamın çift olma olasılığı kaçtır? Şimdi soru işaretine gelecek olan rakamlar neler olabilir? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. on tane rakam var. Bunlardan dikkat ederseniz bir, iki, üç, dört, beş tanesi çift. O zaman olasılık bir bölü ikidir diyebiliriz. Doğru cevap Denizli'dir.
Türkiye'deki elli sekiz sivil havalimanından otuz yedisinde uluslararası, kalanında ise yerel uçuşlar gerçekleştirilmektedir. Buna göre bu havalimanlarının herhangi birinden hareket eden bir uçağın yerel uçuş gerçekleştirme olasılığı kaçtır? Şimdi elli sekizden otuz yediyi çıkarırsak yerel uçuş gerçekleştirilenleri bulacağız. sekizden yediyi çıkardık bir, beşten üçü çıkardık iki, yirmi bir. O zaman yirmi bir bölü toplam tüm durumlarımız ne? elli sekiz. yirmi bir bölü elli sekiz olarak bulmuş oluyoruz. Doğru cevap burada Denizli olmalıdır. Bir kaldırımda kaplanacak taşların rengi ve sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre bu taşlardan rastgele seçilen bir taşın mavi renkli olmama olasılığı nedir? Şimdi mavi olmayan ne var? Yeşil var, turuncu var. O zaman senin istediğin durumların sayısı iki yüz elli. Tüm durumlar ne? yüz, yüz elli daha iki yüz elli, elli daha üç yüz. E bunu sadeleştirirsek bak iki yüz elliyi elliye böl beş kere, üç yüz elliye böl altı kere, beş bölü altı olur. Doğru cevap Adana'dır. Bir oyuncak kutusunda renkleri dışında özdeş kırmızı, mavi ve sarı legolar vardır. Bu kutudan rastgele alınan bir legonun kırmızı olma olasılığı bir bölü dört, mavi olma olasılığı üç bölü on altıdır. Kutuda altmış dört Lego olduğuna göre bu Legolardan kaç tanesi sarıdır? Şimdi kutuda altmış dört Lego varsa toplam Legoların sayısı altmış dört. Yani tüm durumların sayısı altmış dört. Kırmızı olma olasılığı bir bölü dört denildi ya. bir bölü dördü hemen genişletiyorum. on altı ile genişletirsem altmış dört. Bunu da on altı ile genişletirsem o, o zaman ne oldu? bir çarpı on altıdan on altı. Yani senin kırmızı Lego sayın on altı. Bunu bulduk. Sonra diğerine geldiğimizde diğeri mavi olma olasılığı. O ne? üç bölü on altı. Bunu da dört ile genişletirsek on altı çarpı dört altmış dört. Çünkü o tüm durumların sayısını altmış dört yapmam lazım. Çünkü altmış dört tane Lego var. O zaman üç çarpı dörtten on iki tane ne vardır? Mavi vardır. E, kırmızı ile maviyi toplarsak on altı, on iki daha yirmi sekiz. E, o zaman altmış dörtten yirmi sekizi çıkardığımızda on dörtten sekiz çıktı altı, beşten iki çıktı üç, otuz altı tane geri kalanlardır ve bunlar da sarı legolardır. Doğru cevap Bursa'dır. Aşağıda bir basketbol takımının ilk beşinde oynayan oyuncuların forma numaraları verilmiştir. Bu sporculardan seçilen birinin forma numarasının iki tane asal çarpanının olduğu bilinmektedir. Bakın iki tane asal çarpan olacak. Mesela on beş için düşünecek olursak on beşi üçe böldük beş, beşi beşe böldük bir olur. otuz altıyı ikiye böldük on sekiz, on sekizi ikiye böldük dokuz, dokuzu üçe böldük üç, üçe böldük bir, evet olur. kırk dokuzu yediye böldük yedi, yediyi yediye böldük bir olmaz. elli biri üçe böldük on yedi, on yediyi on yediye böldük bir olur. altmış üçü üçe böldük yirmi bir, yirmi biri üçe böldük yedi, yediyi yediye böldük bir. Tamam. Buna göre rastgele seçilen bu sporcunun forma numarasının elliden küçük olma olasılığı yüzde kaçtır?
Şimdi bir kere biz şunu seçemiyoruz. Bu bizim seçimimizde olamaz. Bizim seçebileceğimiz dört tane forma numarası var. iki tane asal çarpanı olan. Yani tüm olası durumlarımızın sayısı dört. Peki elliden küçük olanlar hangileri? on beş ve otuz altı. O zaman dörtte ikidir. dörtte iki ne demektir? bir bölü iki demektir aynı zamanda. Bu da yüzde elliye denk gelir. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Hani elli ile genişlettiğimizde yüzde elli olduğunu da hatırlatayım. birden doksana kadar olan ardışık doğal sayıların her biri renkleri dışında özdeş toplara yazılarak aşağıda verilen makineye atılıyor. Bu makinelerden, bu makineden belirli sayıda top alındıktan sonra kalan toplar arasından rastgele çekilen bir topun tam kare numaralı olma olasılığının yüzde beşe eşit olduğu görülüyor. Buna göre alınan top sayısı en az kaçtır? Şimdi birden doksana kadar baktığımızda tam kareler neler? bir var, dört var, dokuz var, on altı var, yirmi beş var, sonra işte otuz altı var, kırk dokuz var, altmış dört var, seksen bir var. Tam kare olanlar bunlar. Kalan toplar arasından rastgele çekilen bir topun tam kare olma olasılığı yüzde beş. yüzde beş ne demek? yüzde beş demek yirmide bir demek. yirmide bir. Şimdi ben bunu buraya göre genişletecek olursam, bak şimdi ne olur biliyor musun? yirmide bir, kırkta iki, iki katını al, seksende dört. Şimdi seksende dört olabilir mi? Olabilir. Yani sen on tane top almışsındır. İçinde de dört tane şey kalmıştır. Tam kare kalmıştır. Bu olabilir. O zaman alınan top en az on tanedir diyebiliriz. Doğru cevap Bursa'dır. Yani şöyle anlatmaya çalışıyorum. Kalan toplardan tam kare olma olasılığı yüzde beş ise yirmide bir demektir. Ee, şimdi burada bir kere hani yüz tane top yok zaten. yirmide biri de genişletirsem kırkta iki. Genişletirsem seksende dört demek. seksen top kalması için on top alırım. on top aldığımda da geriye dört tanesini tam kare olacak şekilde bırakabilirim. Yani bak burada hani aldığım toplardan beş tanesi tam kare, beş tanesi de normal olursa geriye kalan dört tanesi de tam kare olur ve seksende dört istediği olasılığı elde ederiz. Doğru cevap Bursa on olmuş olur. Bir simitçi elindeki simitlerin adedi sabah iki T L, öğlen bir T L ve akşam elli kuruşa satarak tamamını bitirmiştir. Bu simitçinin sattığı tüm simitlerden rastgele seçilen birinin sabah satılmış olma olasılığı bir bölü iki, öğlen satılmış olma olasılığı bir bölü üçtür. Bu simitçinin satılan tüm simitlerden lira cinsinden elde ettiği gelir aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi burada şöyle bir şey var. Sabah satılmış olma olasılığı bir bölü iki ya. Ben bunu üç ile genişletiyorum. Bunu da iki ile genişletiyorum. O zaman ne oluyor? Öğlen satılmış olma olasılığı iki bölü altı.
Sabah satılmış olma olasılığı da üç bölü altı oluyor. Şimdi bak, sabah üç bölü altısını sattınız. Öğlen iki bölü altısını sattınız. Akşam da o zaman bir bölü altısını satmışsınızdır. Tamam hocam. Şimdi burada üç parçasını iki liradan satıyorsam üç kere iki altı artı iki parçasını bir liradan satıyorsam iki kere bir iki artı bir parçasını elli kuruşa satıyorsam o da ne demek? bir bölü iki lira demek. O zaman bir bölü iki, bir ile bir bölü iki çarparsam bir bölü iki. Bu da ne yapıyor? sekiz buçuk yapıyor. Şimdi sekiz buçuk oldu ya, bunun katlarına bakabiliriz. Mesela sekiz buçuğun on katına baksak seksen beş. Şu an şıklarda yok ama seksen beşin de katına bakacak olsak, yani iki katına bakacak olsak yüz yetmiş. Evet, doğru cevap o zaman ne olmuş oldu? Bursa olmuş oldu. Bir sınıftaki kız öğrenciler arasından rastgele seçilen birinin keman çalmayı bilme olasılığı bir bölü üç. Erkekler, erkek öğrenciler arasından rastgele seçilen birinin keman çalmayı bilme olasılığı bir bölü dörttür. Bu sınıfta yirmi bir öğrenci olduğuna göre keman çalmayı bilen öğrenci sayısı kaçtır? Şimdi yirmi bir öğrenci varsa bir kere burada hani şöyle diyemeyiz. Ee, kızlarda yani üçte bir, yani üç kız dört erkek olacak hali yok yani hani. O zaman biz bunların şöyle olduğunu düşünebiliriz. üç dört daha yedi, yani yedinin üç katı. Yani orada e, kızların keman çalmayı bilme olasılığıyla alakalı olarak, yani keman çalan kızlar için biz üçte bir diyoruz ya, bunu genişletirsek üç ile dokuzda üç olur. Erkekler için keman çalmayı bilme dörtte bir ya, üç ile genişletirsek dört kere üç on iki, üç kere bir üç, bu da on ikide üç olur. Ve gerçekten on iki dokuzda yirmi bir kişilik mevcudu verir mi? Verir. O zaman keman çalan öğrenci sayısı üç kız üç erkek altı kişidir diyebiliriz. Doğru cevap Ceyhan olmalıdır. Akın bir internet sitesinden aşağıda fiyatları verilen gömleklerden birini satın alacaktır. Akın bu alışverişi yüzde yirmi indirim sağlayan hediye çekini kullanarak yapacaktır. Buna göre Akın'ın bu gömleklerden rastgele seçtiği birine elli liradan fazla ödeme yapma olasılığı kaçtır? Şimdi bir kere bu zaten elli lira, yüzde yirmi indirimle elliden daha az. Bu da elli beş lira, yüzde yirmi indirimle daha az. Yani bunu anlamak için bir tanesini direkt seçeceğim ben. Mesela yetmişi seçiyorum. yüzde yirmi indirimle olursa ne olur? yüzde seksenini verirsiniz. yüzde seksen dediğimizde yedi kere sekiz elli altı. Bakın elli liradan fazla. Bu elli liradan fazlaysa bunlar da fazla. O zaman altmışa bakalım. altmış çarpı yüzde seksen dediğimizde altı kere sekiz kırk sekiz. Bakın elli liradan az. Burası elli liradan azsa, yani bu az, bu da az, bu da az olur. altmış beş için bakalım. altmış beşin yüzde seksenine baktığımızda bu sıfırları attım.
Burada onda beş iki kere, altmış beşte beş on üç kere. sekizi ikiye böldüğümde dört, on üç çarpı dörtten elli iki elde ettim. Bu da elli liradan fazla. Şimdi elli liradan fazla olan kaç tane var? beş tane var. Toplam gömlek sayısı kaç tane? Toplam gömlek sayısı sekiz tane. O zaman olasılığımız beş bölü sekiz olmalıdır. Doğru cevap Bursa'dır. Bir video çözümünün daha burada sonuna geldik. Bir dahaki video çözümlerde görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.